Kıymetli YouTube izleyicileri, hepinize merhaba. Bugün 28 Ocak 2024. Bugün de adli tıpa yansıyacak olguları irdelemeye, değerlendirmeye devam ediyorum. Şimdi ilk haber Sakarya Hendek'te yaşanmış bir trafik kazası olmuş. Bir Ankara Emniyet Müdürlüğü Koruma Şube Müdürlüğü'nde görevli Cengiz Parlak isimli polis memuru hayatını kaybetmiş ve Faruk Demirel Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırılmış. Hendek Devlet Hastanesi'ne sevk edilmiş ve Hasan Bozdoğan isimli aracı süren polis memuru da Hendek Devlet Hastanesi'nde tedaviden sonra taburcu edilmiş. 3 tane koruma polisinin olduğu emniyete ait araç ki Ankara Emniyet Müdürlüğü Koruma Şubesi'nin aracı Sakarya Hendek bölgesinde otoyolda bir tıra arkadan çarpmışlar, yabancı plakalı, ve bir polis memuru hayatını kaybetmiş, ikisi yaralanmış, birisi daha üst seviye hastaneye, Hendek Devlet Hastanesi'nden Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi'ne sevk edilmiş. Demek ki durumu daha ciddi. Şimdi burada haber bir polis memuru şehit oldu diye aktarılmış. Şimdi bu şehitlik konusu bana da dosya olarak gelen, adli tıpa da dosya olarak yansıyan bir konu. Şimdi bu mevzuatı, düzenlemeleri bir baştan irdelemek lazım. Çünkü şimdi koruma görevi vermişler Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde çalışan polis memurlarına. Yani ya Ankara'ya dönüyorlar ya da İstanbul'a geliyorlar. Birini korumayla ilgili demek ki görevdeler ama bir trafik kazası oluyor ve işte hayatını yitiren polis memuru şehit statüsünde. Gerçekten öyle olacak mı? Onu izleyen süreçte göreceğiz. Şimdi bu bir ambulans olsaydı, hastaya gidiyor olsaydı ve bir trafik kazasına karışsaydı ve önde oturan paramedik dediğimiz hastane öncesi acil sağlık hizmetleri çalışanı hayatını yitirseydi şehit olmayacaktı. Ya da bir askerlik görevini yapan kişi o eğitim esnasında zatürre olup sonrasında eğitim araştırma hastanesinde hayatını kaybetseydi şehit olmayacaktı. Yani neden, nasıl, kim şehit oluyor mevzuatına bir yeni baştan el atmak lazım. Çünkü hani hepsi göreve gidiyor, hepsi kamu görevlisi.
Trafik kazası ilk olguda ya da işte eğitim esnasında hastalanma. Bazıları şehit statüsüne sokuluyor, bazıları sokulmuyor. Bununla ilgili bir yönetmelik de var. Hem tartışmaya açık hem de bence hakkaniyetsizlikler içeriyor. Sonuç itibariyle kamu görevi yaparken hayatını yitirmiş birisinden bahsediyoruz. Burada trafik kazası, yani hani polis memuru silahlı çatışmada hayatını yitirdi deyince o kadar kamuoyunda rahatsızlık yaratmaz ama şehit oldu deyince, ama bu şekilde trafik kazasında hayatını yitirmesi ama diğerleri de kamu çalışanı, onların şehit olmaması bir adaletsizlik doğuruyor. Bu bize olgu olarak gelen dosya tipleri arasında adli tıpa. Ben de bizzat böyle dosyalar inceledim. Bu mevzuatı, mahkeme kararlarını bir irdelemek lazım. Çünkü hakkaniyetsizliklere yol açtığı benim dikkatimi çekiyor. Paylaşacağım ikinci olgu yine adli tıpa yansıyan olgu tipleri, yasa dışı insan ticareti. Şimdi yasa dışı insan ticaretiyle ilgili ölümler olur. Cinsel istismarlar, saldırılar olur. Çok kötü koşullarda yaşadıkları için pek çok hastalık olur. Hep bunlar adli tıpa yansıyan konular, hani bizim muayene ettiğimiz, değerlendirdiğimiz vaka tipleri arasında. Şimdi geçtiğimiz hafta İtalya Başbakanı geldi Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Cumhurbaşkanı'yla da görüştüler Türkiye'de. Şimdi kamuoyuna çok bilgi aktarılmadı. Arada tercümanlık yapan vesaire İlber Ortaylı bazı bilgiler aktardı. Şimdi İtalya yasa dışı göç ticaretinden çok öfkelenmiş, muzdarip ve sıkıntı çeken bir ülke. Çünkü İtalya'ya bağlı Sicilya Özerk Bölgesi'nin Lampedusa adası Tunus'a İtalya'dan daha yakın. Öyle olunca Afrika kıtasından herkes teknelere binip Lampedusa adasına çıktığında İtalya anakarasına çıkmış kabul ediliyor ve Avrupa Birliği'ne girmiş kabul ediliyor. Şimdi bu çok büyük bir problem çıkardığı için İtalya'daki her taraf gerçekten Afrika'dan gelen kişilerle dolu. Türkiye'ye geldi. Hani ne görüştüler? Basına kapalı, Cumhurbaşkanı'yla bilgi de aktarılmadı ama geçenlerde bir videomda yine buna değinmiştim. Bir daha üstünde duruyorum. İtalya hükümeti Arnavutluk'la bir anlaşma yaptı. Anlaşma netleşiyor.
Kasım 2023'te İtalya Başbakanı ile Arnavutluk Başbakanı arasında bir anlaşmaydı bu. Şimdi İtalya iki meclisli bir ülke. Eskiden Türkiye Cumhuriyeti de öyleydi 80 öncesinde. İtalya'da bir temsilciler meclisi var ki bu tasarı oylanmış. 115 red, 155 kabul oyu almış. Yaklaşık 400 üyesi var seçilmiş. Bir de senatosu var. O da genellikle atanmış. 200 üyesi var. Yani valiler vesaire doğal üyeler var, böyle eski kuvvet komutanları falan. Orada da oylanacakmış. Mantığı şu: Arnavutluğa iki tane merkez kuruyorlarmış ve İtalya yönetiminde olacak bu merkezler. Yani Arnavutluk topraklarında İtalya'nın yöneteceği merkezler ve Arnavutluk'ta denetleyecekmiş. Hani bizdeki İncirlik üssü vesaire gibi askeri üsler gibi anladığımız kadarıyla ve bu Temsilciler Meclisi'nde kabul edilmiş. Şimdi senatoya gidecekmiş. 36 bin göçmen Arnavutluk'ta bu merkezlerde barındırılacakmış. Ve İtalya'da bu esnada işte İtalya'ya kabul edilir mi edilmez mi, ilticasını kabul ediyor mu vesaire değerlendirmesi yapacakmış. Şimdi Türkiye için de böyle bir anlaşma olabilir mi diye hem ben de düşünüyorum hem de zaman zaman tartışmalar da yaşandı bu konuda. Ama İtalya Başbakanı'nın apar topar Türkiye'ye gelmesi ve hem de Türkiye'deki rejimle, hükümetle hiç arası iyi değilken gelmesi. Çünkü Giorgia Meloni prensip itibariyle Mussolini, yani faşist diktatörün akımını benimsemiş bir başbakan. Partisi o yönde çünkü siyasi görüşlere sahip ve buraya apar topar gelmesi zaten yasa dışı göçle ilgili olduğu kanaatindeyim ben. Ama Arnavutluk'taki plan Türkiye açısından da planlanıyorsa bu Türkiye Cumhuriyeti'nin çok aleyhine bir durum olacaktır öngörüsündeyim. Hani adli tıpa yansıyan olgular bunlar, bizim karşımıza çıkan yasa dışı insan ticareti olguları bir de böyle bir boyut kazanırsa Türkiye ve adli tıp açısından daha da değişik olgulara muhatap olma durumu yaratacaktır. İzleyip göreceğiz. Bugün paylaşacağım son olgu basın yayın organlarında yer aldı. İzmir Tabip Odası bir rapor yayınlamış. 9 Eylül Üniversitesi Acil Servisinde bir yılda 19 hekim istifa etti. Bunların ikisi öğretim üyesi, 17'si asistan tıp doktoru diye. Şimdi şöyle, tıp fakültesi 6 sene sonrasında uzmanlık alanları var. Yaklaşık 43 tane uzmanlık alanı var ve değişik sürelerle ortalama 4 sene bir uzmanlık eğitimi alınıyor. Acil tıpta onlardan bir tanesi. Şimdi bu merkezde Bir yılda 19 istifa almış. Şimdi bu mobbing yönünden çok önemli. Çünkü bir çalışma yerindeki düzen bozuluyorsa bu tabii yöneticinin gözden geçirilmesini gerektirir. Çünkü iş yerinde psikolojik şiddet ve yıldırma mı var diye incelenir. Bu tür başvurular da olur. Bize İstanbul Tıp Fakültesi olarak, Adli Tıp Kürsüsü olarak çok geliyor böyle başvurular. Ve biz iş yerinde psikolojik şiddet ve yıldırmaya muhatabız, mobbing görüyoruz diye başvurular oluyor. Şimdi bu 19 sayısı çok yüksek. Çünkü sonuç itibariyle 4 yıllık uzmanlık alanını insanlar bilinçli olarak tercih ediyor. Orada 4 yıl çalışacağım, acil tıp uzmanı olacağım derken istifa etmek zorunda kalıyor. Bu 19 sayısı yüksek olunca tabii klinik zora düşmüş. Çünkü 7 gün 24 saat hizmet veren bir alan acil tıp. Bu zorluğu da takviye etmek için, desteklemek için diğer klinik branşı hekimlere nöbet koymuşlar. Bu da ayrı dert. Yani ben 1991 senesinde tıp fakültesinde bitirdim. İşte 93'ten beri adli tıp alanındayım. Adli tıp alanı ile ilgili çok konuya bilgi sahibiyim ama acil tıp bilgilerim çoğu gitti. Artı arada birçok gelişme oldu. Onları günceli yakalamak benim için zor. Burada 9 Eylül Üniversitesi'nde değişik kliniklerin hekimlerini buraya nöbete sokmaya başlamışlar. Çünkü o kadar çok insan ayrılınca hizmeti sürdürmek için 7 gün 24 saat diğer hekimlere ihtiyaç duymuşlar. Bu sorun çıkaracak. Çünkü tıbbi uygulama hatası iddiası daha da artacak. Bu hep adli tıpa yansıyacak konular arasında. Yani gittik, gerekli müdahale edilmedi, yanlış tedavi verildi, sevk edildi vesaire diye bir sürü şikayet olacak. Hem diğer çalışan hekimler açısından da zor. Yani başka bir branşa uzmanlık eğitimine girmişsiniz. Burada nöbet tutuyorsunuz. Bu da zor. Çalışanlar için, oradakiler için de zor. Yani istifa etmek kolay bir şey değil. Bir daha yeni bir uzmanlık alanına belki katılmak için sınava çalışacaklar, sınava girecekler. Bu yöneticilerin bir irdelenmesi gereken konu. Yani benzer acil tıp kliniklerinde kaç kişi istifa ediyor? Yani eğitim, araştırma ve diğer tıp fakültelerinde yüzde kaç istifa, ki acil tıp anabilim dalı istifaların yüksek olduğu bir alan. Ama bu kadar da yüksek değil muhtemelen ve bu kadar yüksek olmaması, çünkü 19 sayısı çok yüksek. Oradaki demek ki yaklaşım ve yönetimle ilgili bir şey. İşte bu da özel bir durum oluyor. İş yerinde psikolojik şiddet ve yıldırma. Çünkü muhtemelen yönetim değiştiğinde bu istifalarda da bir gerileme olacaktır. Çünkü diğer yerlerde insanlar istifa etmiyorsa burada niye istifa ediyor? Hani burası nedir? Sıkıntı nedir? İrdelenmesi gerekir. Bu kime düşer?
Yöneticilere düşer. Yani karar vericilere kimdir? Rektördür, dekandır vesaire. Ama bildiğim zaten dekan acil tıp uzmanı 9 Eylül Tıp Fakültesi'nde. O nedenle sorun demek ki en tepede. Bu da Cumhurbaşkanı'na düşer. Çünkü sonuç itibariyle bir kamu kuruluşunun düzen içinde yürütülmesinde ülke yöneticilerinin de karar hakkı var. Ya da işte müdahale etmeleri gerekebilebilir. Bir sürü mekanizma var. Devlet Denetleme Kurulu bile var. Bu masaya yatırılması gereken bir konu. Belli ki orada bir uygunsuz yaklaşım söz konusu.